Neysen osun ve öz dürüstlük insan olmak için her zaman büyüyen süreçte plastik değil de hayatın bir parçasıdır. Bu ellerinizle yapmış olduğunuzun karşılığıdır. Yoksa Allah kullarına asla zulmedici değildir. Ali İmran yüz seksen iki. Siz de etrafınızda olup bitenleri içinize girme, girmesine ve sizi ağırlaştırmasına izin vermeyin. Sofi tövbe alır. Sadece sekiz şartı yapar. Sofi olur ama zikir aldığı zaman, zikir etmeye başladığı zaman saadatların göz bebeği olur. Bismillahirrahmanirrahim. İlk önce Efendimiz şöyle buyurmakta. Sana fetva verilirse de, sana fetva verilse de, sana fetva verilse de sen yine kalbinin fetvasını dinle. Efendimiz, ey Enes, bir iş yapmak istediğin zaman yedi kez Rabbine istiane et, yardım iste. Sonra kalbine doğana bak. Ne olursa, ne doğarsa hayır ondadır. Hal böyle olunca bir iş yapmak istediğiniz zaman yedi kez kalbinize yönelin, sorun. Rabbim mutlaka sizin kalbinize ilham verecektir. Anne hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar oğlum, ben sana şey alayım şimdi ses etmedim.
İyilerle beraber taş taşımak, kötülerle beraber atlı yemek, tatlı yemekten daha hayırlıdır. Malik bin Dinar. Eğer gözümüzde başka bilgiler, başka ilimler varsa, gönlümüzü kaplamışsa, kendimize göre onlarla yolu, hidayeti bulmuşsak, Kur'an'ın hidayeti bize hidayet vermez. Aziz kardeşim, kabir azabından kurtulmak istiyorsan şu dört şeye devam etmeli. Şu dört şeyden kaçınmalı. Namaz kılmak, sadaka vermek, Kur'an okumak, Allah'ı çok zikretmek. Bu dört şey kalbi aydınlatır. Kaçınılması gereken dört şey de şudur. Yılan, yalan, hıyanet, dedikodu ve sidik sıçraması. Bu sonuncusu için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sidik sıçramasından sakınınız. Zira kabir azabının çoğu ondan dolayı gelir. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammed. Şeyh Efendi Hazretlerine vaktin sahibinden sual ettim de şimdi oğlum dedi. Herhangi bir zaman, herhangi bir ayda onun tekbirini işitebilirsiniz. O kadar yakınlar.